Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Ben bugün de lafı fazla uzatmayayım ki izleyicilerimizin sorularına biraz daha fazla vaktimiz kalsın. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru.
Evet, ilk izleyicimize başlayalım o zaman. Cemal Bey, Cemal Özberksoy diyor ki, döviz kuru iki yılı aşkın bir süredir baskılanıyor. Seçim sonrası döviz kurları gerçek değerine ulaşmadan faiz artırımları devam ederse neler yaşarız?
Şimdi döviz kurları baskılanıyor. Bunu iki yıl değil daha uzun zamandır baskılanıyor ama bu iki bin yirmi bir aralığında, yirmi Aralık'ta yaşanan operasyon bu baskıyı daha bir gözler önüne serdi. Aslında ta damat zamanında işte hani diyordu ya kurlar beş liraya çıktığı zaman o beşten altıdan alalım, ondan on beşten satarız diyordu. O zamandan beri baskılanıyor. Şimdi iktidarın bir yanlış politikası var Ebru. Enflasyonla mücadele etmek yerine kurlarla mücadele ediyorlar. Yani kurların enflasyonu arttırdığını düşünüyorlar. Ee, kurlar enflasyonu arttırmıyor. Enflasyon kurları arttırıyor. Yani sen içeride enflasyon yaratınca kurlar artıyor. Şimdi kurlar artınca tabii burada iki tane e, temel etkisi var. Birbirini besleyen, yani bir çığ etkisi yaratıyor. İnsanlar Türk lirasına güvenini kaybedince bir de dövize ekstra talep oluyor. Yani birikim amaçlı, tasarruf amaçlı. Yani aslında e, hiçbirimiz dolar kullanmıyoruz. Ama bakıyoruz ki Türk lirasında paramız eriyor. Ne yapıyoruz? Dolar ya da altın alıyoruz. Bu da ekstra bir talep yaratıyor. Bu talep de kurları birazcık daha yukarıya doğru çekiyor.
Hı hı.
Ama hiç yani döviz kullanılması ülke içerisinde bunu işte yirmi dört Ocak kararlarından ve Türk lirasının, Türk parasının kıymetini koruma kanunu kaldırılmadan evvelden biliyoruz. Yani gene enflasyon vardı. O zaman kurlar mı vardı? Yok. Veya insanlar dövize mi talep ediyorlar? Yok. Ama enflasyon vardı. Şimdi enflasyonla kur hareketlerini ayırmak lazım ve en temelinde iktisadi olarak enflasyon kur hareketlerinin ana dinamiğidir. Ama bir defa kur hareketlendiği zaman kur fiyatlarını içerideki bu tasarruf amaçlı talep destekler.
Hı hı.
Şimdi e, siz baskılamaya devam ederseniz e, bir yerde patlarsınız e, ve enflasyonun yarattığı iktisadi kriz yanında bir de dış borç krizi ve döviz krizine yol açarsınız. Yani ikiz kriz olur.
Evet. Peki Cemal Bey'e cevabımız olsun. Arkasından başka bir izleyicimize geçiyoruz. Yok benim gibisi nickini kullanıyor. Hafize Hanım'ın masasındaki milyon dolarlık anlaşmalar ne oldu? Gerçekten bunu hepimiz <laughs> merak ediyoruz.
Yalan oldu. elli milyar dolar elli bin fidan olmuş. Ya şimdi bakın arkadaşlar, Bir Mehmet Şimşek ve Hafize Hanım para bulmak için geldiler. Ama para bulmak için, para bulmak patronun işidir. Yani e, diyelim ki siz bir şirkette biriniz finans müdürü, biriniz de muhasebe müdürü olun. E, parayı şirket sahibine verin. Muhasebeciye değil. Yani şirket sahibinin ne yapacağına bakarlar. Ya derler ben tamam bu muhasebeciyle anlattım. Anlaştım. Bu finansman müdürüyle de anlaştım. Bunlar iyi çocuklar da. Ama bu e, patron bunu isterse işten atar. Kendi bildiğini yapar. Dolayısıyla borç verenin gözü her zaman patrondadır. Patron kim? Patronun ne yapacağını bilmiyoruz. Yani düne kadar nas var nas, sana bana ne oluyor diyen bir arkadaşımız var iktisatçılığıyla malum. Ee, işte e, faiz sebep enflasyon sonuçtur iddiası var ve bu arkadaş da ya ben yanlış yapmışım. Pardon, özür dilerim, beni kandırmışlar falan demedi. Ben durduğum yerde duruyorum. Bakalım çocuklar bir uğraşsınlar dedi. Yani an meselesi dönmesi. Şimdi dolayısıyla kim niye para versin? Şimdi para vermekte de iki tane para vermek var Ebru. Bir tanesi e, ülkeye gelip doğrudan han, hamam, ne bileyim fabrika, atölye, işte tarım tesisi, otel, motel yapmak. Yani doğrudan yatırım.
Hı hı.
Doğrudan yatırım yapacak adamlar önce o ülkedeki hukuka, siyasete, ekonomik ilişkilere vesaireye bakarlar. Yani e, uluslararası ilişkilere, tamam mı? Bunlara bakarlar. Yani sen şimdi Türkiye'ye geldin, A fabrikasını yaptın. Çok da stratejik bir şey yapıyorsun ama Türkiye siyasi olarak gitti Rusya'ya yanaştı. Ee, Avrupa Birliği Amerika'da tuttu Türkiye'yi e, yaptırım listesine aldı. E sen ne yapacaksın fabrikanda ürettiğin ürünü? Kime satacaksın? Doğru mu?
Evet.
E, ikincisi, şimdi Türkiye'ye para getir diyorsun. Türkiye gri listede. Bakın Türkiye'ye giren çıkan her parayı didik didik açık araştırıyorlar. Yani şimdi bu işlere bulaşmamış, e, tertemiz parası olan insanlar Türkiye'ye gelip paralarını kirletmek istemiyorlar. Yani üzerlerinde şaibe olsun istemiyorlar. Daha kötüsü, böyle şaibeli işlerle uğraşan adamlar kendi hükümetlerine ve uluslararası e, yaptırım uygulayabilecek, denetim uygulayabilecek kişinin dikkatini çekmek istemiyor. Yani o kadar tehlikeli bir durum.
Evet.
Dolayısıyla sıcak para da gelemiyor. Ancak işte sana gelecek para nedir? Stratejik paradır. İşte Çin gibi, Rusya gibi, Türkiye'de başka hesapları olan ülkeler para gönderebilirler. Gönderiyorlar ama yetmiyor. İşte Rusya'nın mesela doğalgaz borcunu ertelediğini hepimiz biliyoruz ama geldi işte iki bin yirmi dört. Şimdi yeniden gaz alacağız. İşte Türkiye'nin e, paraya ihtiyacı olduğu dönemde bu tip siyasi, e, stratejik para gönderenlerin işte Akkuyu'ya oraya buraya para gönderdiğini de biliyoruz. Doğru mu?
Hı hı.
Dolayısıyla e, ama normal vatandaş yani e, Türkiye'ye para göndermiyor, gönderemiyor.
Bir de Türkiye'nin şimdi ciddi fonlardan para almasının önünde bir engel daha var. Herkes bunu unutuyor. Yani e, büyük böyle emeklilik fonu gibi çok büyük fonları yönetenlerin bir ülkeye yatırım yapabilmesi için o ülkenin notunun yatırım yapılabilir seviyede olması, en az iki tane şu sıfırcı hocadan yatırım yapılabilir seviyede not alması lazım.
Rating kuruluşları.
Ya kardeşim senin e, o kuruluşlar nezdindeki notun çöp mertebesinde neredeyse. Yani adam hukuken yatırım yapamıyor. Yani Mehmet Şimşek'i çok sevse bile ya Mehmetciğim olsa dükkan senin ama işte durumu biliyorsun ben gönderemem para. Yasalar var. E, geriye ne parası kalıyor?
Evet.
Bu kara para mara para işlerini görüyoruz. Patır patır e, organize suç örgütü liderleri, mafya babaları Türkiye'de enseleniyorlar. Hani şu e, kayıt dışı paralar bilmem ne kara paralar bu.
Evet.
Acayip acayip şeyler çıkıyor ya Ebru. E, net hata noksanlar falan çıkıyor hep onlar ama o paranın geldiği yere de temiz para gelmiyor işte, sıkıntı orada.
Evet. Ya görünen o ki Hafize Hanım'ın masasındaki e, o milyon dolarlık anlaşmaları daha çok uzun süre bekleriz. Evet.
Bir de Haf- Hafize Hanım'ın masasında ne arıyor? Yani Merkez Bankası Başkanı'nın komisyoncu mu bu? Yani A firması gelecek bir şey yapacak, aman Hafize Hanım şunu şey yaptı işte falan. Ya Merkez Bankası Başkanı'na kim niye proje getirir ki? Yani onun masasında yatırım dosyasının işine gidecekse bunu işte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı var, Hazine ve Maliye Bakanlığı var, işte ne bileyim Cumhurbaşkanı yardımcılıkları var yatırımlarla ilgili.
Evet, o zaman
Yani Merkez Bankası'nın böyle bir konuda <laughs> masasında dosya olacak bir konum değil ki. Hatta çok tehlikeli Merkez Bankası Başkanı'nın masasında dosyaların olması ne iş bu derler.
Evet. Peki Semra Hanım'a geçelim. Semra Karaca diyor ki altında da makas aralığı çok yüksek. Buna ne diyeceksiniz peki?
Şimdi e, altına makas aralığından kestiği yer, e, kastettiği herhalde alım satım fiyat arasındaki arbitraj farkından bahsediyor. E, bankalarda özellikle çok yüksek. Sebebi de şu, e, aynı döviz alım satımı gibi bankalarda ve şeyde kolaylıkla altın alınmasını istiyorlar. Çünkü altın da neticede döviz demektir. Yani altını e, altın ithal etmen gerekiyor. O da cari açığı ve dış ticaret açığını arttıran bir faktör. Kaydi olarak olsa bile. E, piyasadaki açıklık o kadar fazla değil. Yani kuyumculardaki açıklık o kadar fazla değil ama ya herkes sonuçta şunu biliyor. Yani bugün satarsam bu altını yerine aynı fiyattan yerini yenisini koyabilecek miyim? Yani kuyumcunun hesabı şudur. Onun sermayesi kiloyla altındır. Yani bir kuyumcu açarsınız. İşte benim on kilo altın açtım dersiniz. E, yıl sonunda hesabı yaparsınız. Eğer altınız dokuz kiloya düştüyse zarardasınızdır. on bir kiloya çıktıysa kârdasınızdır. Kimse Türk lirası karşılığına bakmaz. O yüzden de tedirgin piyasada.
Peki Volkan Bey'e geçelim. Ee, Volkan Bey bizi hiç yalnız bırakmayan izleyicilerimizden biri. Volkan Aydoğdu.
Sağ olsun.
Ee, şöyle diyor, borç tavanı krizinden dolayı hükümetin kilitlenmesi sırasında Amerikalıların on günlük yiyecek stoğu kaldığını bile söyleyen meşhur ekonomistler vardı. Bu durum cahillikle açıklanamayacağına göre Amerika Avrupa bitti battı demenin amacı ve faydası nedir sizce? E, bilgi de notu da düşmüş. Amazon'da çalışan vasıfsız işçi saatlik yirmi beş dolar alıyor. on ikili yumurta e, bir buçuk dolar, kıyma sekiz dolar. Kirada oturuyorsanız ısınma ve su kiraya dahil, fatura bile gelmez demiş Volkan Bey.
Ya şöyle Ebru, ekonomiyi yönetemeyen arkadaşlar algıyı yönetiyorlar ve bunu da güzel yönetiyorlar, iyi yapıyorlar. Yani Almanya bizi kıskanıyor diyor adamlar ve bunu derken de utanmıyorlar. Yani şimdi Türkiye'de, Almanya'da yaşayan milyonlarca Türk vatandaşı var. E onlar konu komşusuyla, aile akrabasıyla, arkadaşlarıyla görüşüyorlar. Yani oradaki durumu söylüyorlar. Yani Allah aşkına Almanya'nın bizi kıskanacak hali olduğunu söyleyen, yani bunu söylerken yüzü nasıl kızarmıyor?
Yani inanıyorsa ilaçlık vaka zaten.
Tabii in, in, inanıyorsa zaten o iktisadi bir şey değil, o tıbbi bir şey.
Evet.
Ama yani bunu iktisaden söylüyor dersen, bilmeden söylüyorsa zaten ne diyeyim? Bilerek söylüyorsa e, vatandaşı kandırıyor. Şimdi bak benim kızım İtalya'da, ya İtalya'daki etin kilosuyla Türkiye'deki etin kilosu hemen hemen denk. Hatta kalem kalem bazen İtalya'daki daha ucuz Türkiye'ye göre.
Hı hı.
Şimdi e, İtalya'daki gelir bizdekinden çok fazla. Yani İtalya'da sen maaşınla et alırken sıkıntı çekmiyorsun. Amerika'da, Almanya'da çekmiyorsun. Türkiye'de yüksek gelirliler bile et alırken düşünüyor artık. Onun için yani algı operasyonları bunlar. Bunu Goebbels çok güzel yapardı. Algıyı iyi yönetirdi. Ama bizimkileri görse herhalde mezarında ters döner.
İtalya'da dediniz, aslında onunla gurur da duyuyoruz. Ee, birincilikle girdi. Ee, gir-, okuyacağı okulda e, bence dünyanın en iyi sopranolarından biri olacak diyelim. Bir sonraki izleyicimize geçelim o zaman.
Evet, sağ olasın.
Ender Yüce diyor ki, e, Merkez Bankası'nın net rezervlerinin eksi olmasını lütfen daha ayrıntılı anlatabilir misiniz? Bankalardaki döviz mevduatların karşılığında Merkez Bankası'ndaki tutmak zorunda oldukları munzam karşılıkları da mı satıyor Merkez Bankası diyor.
Yani şöyle, böyle vatandaşımızın çok net anlayacağı bir şey. Bir dükkan düşün. Dükkanın kredi borcu var, ondan sonra kira borcu var, işçiye borcu var, şeye borcu var, çek senet borcu var. İşte alacaklının biri kapıya dayanmış. Bir gün evvel de bir arkadaşı, ya benim kasada yer yok, al şu parayı sen kendi kasana koy, senden sonra alırım demiş. E, alacaklı gelince kasadaki komşusunun parasıyla çeki ödüyor. Adama da gösteriyor, bak benim kasada param var diyor. Halbuki yani o para onun parası değil. Yani dünyada Merkez Bankası kasalarının ekside olduğu, merkez bankalarının borçlu olduğu ekonomiler çok azdır.
Hı hı.
Yani normalde Merkez Bankası'nın böyle net rezervi dediğimiz rezerv, e, ülkenin işte kısa vadeli borcunu ve en az birkaç aylık ithalatını karşılayacak kadar güçlü olması lazım. Yani itibar dediğin odur. Merkez Bankası'nın kasasında kendi param varsa böyle beşlik simit gibi kurulur. Yani benim param var dersin. Ya baksana şu son şeyler Ebru, futbolcular var ya, bizim futbolcular Merkez Bankası'ndan çok zengin.
Evet, gerçekten inanılmaz paralar.
İnanılmaz paralar, adam bavulla taşıyor. Bu on üç on dört milyon doları ben hesap ettim. yüz otuz kilo falan geliyor. Yani bir arkadaş sordu ya, bu hoca dedi, bu para ne gelir dedi. E, hesap ettim, yüz otuz kilo geliyor yani yüz otuz kilo kaç bavula sığar? E, kim taşır? Hamal tutmuşlardır herhalde. Ama elden ele dolaşıyor bu para Türkiye'de. Yani tamam Merkez Bankası'nda para yok ama vatandaşta demek ki para var. En azından bazı vatandaşlarda.
Vatandaşta demeyelim de ben öyle bir çekince var diyelim, evet, bazı vatandaşlarda.
<laughs>
Peki Ender Bey'in e, sorusu da e, son sorumuz olsun. Lütfen hafta ortası e, sorularınızı, görüşlerinizi bizimle paylaşırsanız cumartesi günü biz de buradan paylaşmaya, e, Murat Bey'e e, sormaya çalışıyoruz. Tabii hepsini e, sorabilme şansımız yok ama elimizden geldiğince diyelim. Herkese mutlu hafta sonları dileyelim. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.